Ben de Kadir.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Kadir?
Araba inşaat et.
Evet arkadaşlar, bugün Kadir'in e, bir tane videosu vardı biliyorsunuz.
Ama sildim.
Evet, silmek zorunda kaldım.
Çünkü hesabı değiştirdim. Onun devamı gelemedi.
Evet. E, arkadaşlar bu videoya daha yeni başlıyorum. Yani artık e, haber videosunda da söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar demiştim bol bol video geliyor demiştim. Evet, şu anda bunu yapacağım. Ben arkadaşlar siz gelmeden biraz kastım. Yani şöyle şöyle yaptım. Hemen üstüne tıklayalım gidelim. Arkadaşlar arabamız çok kötü şu anlık ama ilerleye ilerleye yapacağız. Değil mi Kadir?
Ha.
Ee, şimdi arkadaşlar ben iki bin yedi yüz elli yapıp yeni bir tane motor var. Onu alacağım. Çok güzel. Hoşuma gitti. Böylece daha da hızlı gideceğim. Bir dakika ya. Gaz deposu mu alsam bir tane?
Bana iki tane tekerlek lazım.
Ben şundan alayım. Evet, bir tane daha motor aldım. Bir tane daha motor aldım, daha hızlı. Süt. Of, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gittim de. Bu sefer de şey oldu ya. Hızlı benzini bitti. Ama olsun. yüz yapıp bir tane daha benzin alabiliyorum. yüz yapmam lazım benim acilen.
İyi altmış altmış.
altmış mı?
Ha. altmış değil mi?
Bakayım. Aa, altmışmış. Alayım bir tane de. Gas tank.
Kanka benim bir yanıma gelip arabayı göstersene arkadaşlar.
Ya, geldim gösterdiğim videonun başında. Arkadaşlar şu anlık bizim araba böyle oldu. Ve kırk bir aldım artı. Evet arkadaşlar, Kadir'inkini bir daha gösterelim görmeyenler için.
Öyle gel gel gel.
Bakın arkadaşlar şöyle mübarek tank yapmış arkadaşımız. Neyse. Ee, ben yüz yapıp ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Bir tane motor daha alacağım. Ve daha hızlı bir araba olacak.
Ben iki yüz ben iki yüz yapacağım ve iki tane cam alacağım. Cam daha iyi.
Kadir seninle aynı yerde kalıyor. Aa, ben seni geçtim bak. Böyle görmeden ama ben seni geçtim.
Gördüm gördüm.
Dur lan, bir tane daha motor alabiliyorum. Aa, tükenmiş lan.
Hatta dur plaka alalım. Güzel plaka.
Aa, ben cam alayım. Cam mı alsam tekerlek mi? İki tane tekerlek alayım. İki tane kalmış zaten. Ya iki tane de plaka alacak. kırk T L lazım. Bu oyunda ben var ya bin tane para oluşturmuştum.
Arkadaşlar biliyor mu?
Yo, videoyu atmadım.
Evet şu tekerlekleri çekelim ya. Biraz daha öne alacağım. Ve daha hızlı gidecek. Evet. Aa, motorları koymamış. Ben de diyorum ki niye gitmiyor ha. Evet. Kadir benim tekerlekler şöyle oldu bir dakika. Bak kanka benim tekerlekler böyle oldu. <laughs>
Öyle olursa işte.
Yo gidiyor kanka vallahi. Evet senin ee, kaç
Ben tank gibi bir şey yaptım. Acil gelmelisin.
Tamam geleyim bakayım.
Gidiyorum gidiyorum.
Niye gittin ya?
Hı, dur bekle.
Dur ben de bir kere süreyim de.
Ama işte param
Hayır ya hayır, benim araba ters takla attı ya.
Cam alamıyorum ya. Cam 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 cam. dört dakika sonra cam gelecekmiş. Benim tanka döndü. Tank tank. dört tane plaka almam lazım. Ha, dört tane plaka var.
Aa, motor alabiliyor musun da? Tamam daha motor aldım ve daha hızlı gideceğim.
Bu arada şarjım.
Oo, kanka topraklı yerlere kadar gittim.
Orada şarjım çok az.
Kapanırsa.
Tamam.
Dur Kadir, senin arabayı bir gösterelim.
Dur.
Evet, görüyorsunuz şu anda.
Motorları koyayım.
Koy artık. Evet arkadaşlar, bakın böyle. Sen de benimkine bak istersen.
Dur bakayım.
Böyle oldu. Ve arkadaşlar saçımı falan değiştirdim. Burada Kadir'in pilotu yazıyor. Acaba neden?
Senin yer nere?
Evet. <laughs>
Benimki bu mu? Hadi ben üstüne bindim hadi.
Bakayım.
Sür. Oy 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 oy.
Araba ters takla attı. Arabayı ters takla attırdın. Helal olsun ya.
Dun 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 dun.
Bir tane daha gaz aldım. Ve daha iyi oldu.
Burada şarjım dört.
Oo. Plakayı.
Plakayı alayım baksak yeterli.
Evet. Mu.
Benim bir tane motor almam lazım. Bir motor, bir tane de benzin.
Evet, motorları. Hayır, motorları yan yana koymayacağım.
Ve evet, param yüz altı oldu. Hemen bir motor alalım. Tamam.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni yeni videolar gelecek tekrardan. Ee, hemen şöyle yapalım.
Hadi. Şöyle şöyle.
Of, çok hızlı oldu. Arkadaşlar bir dakika. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.